Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün izlediğim yabancı bir dizide anne ile kız arasında, yetişkin genç kız arasında geçen bir konuşma çok ilgimi çekti ve çok yaratıcı, çok yapıcıydı. Baba anneyi aldatıyor. Çok ünlü, ondan on yaş genç, karısından on yaş genç bir sanatçıyla, bir şarkıcıyla. Ve böyle bir şey yaşadığını itiraf etmeden karısını ve geçmiş zamanı kötüleyerek ayrılmaya çalışır. Yetişkin genç kız üniversite sınavına hazırlanmaktadır. Ve bir de ilkokulda olan bir kardeşi vardır. Evin tüm dengesi allak bullak olur. Çok sonra ortaya çıkar bu ünlü şarkıcı ile adamın aşk yaşadığı. Adam gayet pişkindir. Sevgilisi, şarkıcı, kadınla görüşmek ister, görüşürler. Kadın çok olgun davranır ve yan masada da genç kızları onları dinlemektedir. Daha sonra şarkıcının oturduğu yeri öğrenip oraya gidip ona bir takım şeyleri anlatmak istemekle yola çıkmıştır. Ve bu arada babası şarkıcının evine geldiği için onu görür ve dairenin kapısını çalmasını engelleyerek onu sürükleyerek oradan kendi evlerine götürür. Ve e, kıza yaptığının yanlış olduğunu aralarındaki şiddetli tartışma esnasında anlatmaya çalışır. Ama kız haklı olarak ondan iğrendiğini, böyle bir kan bağı taşımak istemediğini söylerken baba tokat atmak üzere elini kaldırır ve o esnada anne devreye girer, o eli tutar ve iki tokat arka arkaya adama akşeder. Daha sonra adam gider ve anne ile kız baş başa kalırlar. Ve konuşma şöyle geçer.
Anne, sana bir ara komutan Nami'nin önceki hayatını anlatmıştım, hatırlıyor musun? Kız, evet. Babana önceki hayatımızda kötü davranmış olmalıyım. Kötüydüm demek. Bizim inancımıza göre insan sadece kendini suçlayabilir. Bu doğru olabilir. Yani suç sende mi? Seni eksikliklerin yüzünden mi aldattı? Önceki hayatımda öyleydim belki. Çok saçma. Bu şekilde düşünmek sana huzur veriyor mu? Ona kızarak mutlu olabilseydim öyle yapardım. Ama bu bir şeyi değiştirmez. Durum buysa tavrımızı değiştirmeliyiz. O kadını görünce ne yapacaktın? Düşüncelerini duymak istiyordum. Neden evli bir adama aşık olduğunu anlayamadım. Biliyorum aşkın sınırı yoktur ama bir türlü aklım almıyor. Bir de çok büyük bir sanatçıdan bahsediyoruz. Sahnede ışık saçan biri nasıl böyle bir şey yapabilir? Oraya sadece bunun için mi gittin? Oraya belli bir amaçla gitmedim. Ona hikayemizi anlatınca yine de onu seçecek mi görmek istedim. Onun gerçek yüzünü görmesini istedim. Bize yaptığı gibi ona da sadece iyi tarafını gösterdi herhalde. Diyelim ki fikrini değiştirdi ve ondan ayrıldı. Peki ya baban ne olacak? Geri dönse bile bir daha eskisi gibi olmayacağız. Bu imkansız. Ona artık saygı ve sevgi duymayız ki. Sence yaşlanıp yalnız kaldığını görsek mutlu olur muyduk? Zavallı durumda olduğu için bir anlığına mutlu olabilirdik. Durumu kabul edelim. Biliyorum, söylemesi yapmaktan kolay ama en azından denemeliyiz. Bunun senin için ne kadar zor ve kafa karıştırıcı olduğunu biliyorum. Bir zamanlar ailesine düşkün olan baban başka bir kadına aşık olmuş. En sevdiğim ünlülerden birine. Seni anlıyorum. Afallamış ve yıkılmış olmalısın. Karı koca iki yabancı olarak tanışırlar. Yolları ayrılırsa yine yabancı olurlar. Ancak hayatlarının bir parçası olmak çocuklarının kaderinde var. Kan bağı bu. Bu dünyanın iğrenç ve acınası göründüğünü anlıyorum. Biliyorum.
Ama bak hepimiz aynıyız. Kadın zaaf demekmiş meğer değil de insan zaaf demekmiş meğer demeliyiz. İnsanlar güçlü ama tutarsızdırlar. Zayıf düştüğümüzde zaaflarımız da çok artar. Buna katlanmak için okuduğum tüm kitapları düşündüm. Nihayetinde ektiğimi biçtiğimden eminim. En sevdiğin meyve şeftaliydi değil mi? Şeftali yetiştirmek için şeftali çekirdeği ekmelisin. Balkabağı tohumu ekip şeftali olmasını bekleyemezsin. Aynı şey. Mutluluğun meyvesini toplamak için doğru tohumları ekmelisin. Sanırım hiçbirimiz öyle yapmadık. Birini onun seni incittiği gibi incitirsen ondan bir farkın kalmaz. Başta kendimi kontrol edemedim ve küçük düşürdüm. Sen yanlış bir şey yapmadın. Tanrı düşmanlarımızı sevmemizi söyledi. Onu sevemeyebiliriz ama yaptıklarından dolayı ondan nefret etmemeliyiz. Kimseyi suçlamamalı ve hayatımıza devam etmeliyiz. Kendimizi nefret ve hınçla doldurmanın bir faydası olmaz. Bu bizi daha da sinirlendirip yorar. Bundan sonra kendi hayatımıza odaklanalım. Zamanımızı ve duygularımızı ziyan etmeyelim. Kendi hayatımızı kendimiz yaratırız. Çiçek tohumu mu yoksa gözyaşı ve keder tohumu mu ekeceğimiz bize kalmış. İlkini seçelim. Mutluluk tohumu ekelim. Bunu geride bırakalım artık. O kadın karşımda bir yudum bile içemedi. Bir yanım ona acıdı. Sen Azize misin? Her şey tavrına bağlı. İşte ünlü bir örnek. Bazıları bardağın yarısı boş der, diğerleri de yarısı dolu der. Kimsenin mükemmel bir hayatı yok. Babanla mutlu mesut yaşarken hasta olmamdansa onsuz sağlıklı yaşamam daha iyi değil mi? Başını sallar. Ben de öyle hissediyorum. Çocuklarımın babalarıyla yaşadıkları acıları görmektense ikiniz de sağlıklı bir hayat yaşamayı tercih ederim. Öyle daha mutlu olurum. Başarılı ve varlıklı bireyler olmanız hem senin hem kardeşin için güzel olur. Ancak sizin için aklı çelinmeyen, duygularını kontrol edebilen bireyler olmanızı tercih ederim. Onu yapmak çok daha zor ve çok daha etkileyici. Herkes yapamaz bunu. Ben de daha fazla çaba göstereceğim.
Ve konuşma biter. Sizce nasıl? Hakaretler, gözyaşları, haykırışlar içerisinde bir kişiyi kötüleyen ya da iki kişiyi kötüleyen bir konuşma mı tercih edersiniz? Yoksa kendine de dönüp bakmayı bilen ve hayatında daima öne doğru adım atmaya çalışan, gördüklerini kabul eden ve yaşadığı şeylerin artılarını anlayarak yaşamına devam eden bir yapıcı konuşma olmasını mı? Kendi adıma bu konuşma gerçekten seçeceğim bir konuşmadır. Sizlerle bunu paylaşmak istedim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.